Böyle karizma bir adama da bu yapılmaz ya.
Evet ya.
Okay, so all these clubs are doing these big elaborate uh, announcement videos for
Bir abimiz çıkıyor ve konuşmaya başlıyor kardeşim.
Şimdi bu kim?
transfers. Uh, so for you, we want to do something big.
Tanımıyorum. Tanıyan arkadaşlar yoruma yazabilirler yani.
Um, so this is the script we worked out for you,
Yani şu an ne oluyor?
Kolarov da dinliyor.
and I'll just run through it really quick.
Kolarov da anlamıyor.
Um, so we've hired two actors who will kidnap you from the hotel.
Büyük ihtimal o da anlamıyor. Yani boş özel. Bu arkadaki ikili ne mesela yani?
One will have a clown mask, and the other one will be dressed like a woman.
Yani mesela
Bu acaba Roma'nın bir sembolü mü?
Um, but when the elevator doors open, Raja will be in there playing with a fidget spinner, and he'll see
Değil abi. Roma'nınki bildiğin şurada şey değil mi işte?
tabii canım.
what's going on, and he'll throw the fidget spinner like a ninja star,
Armanın üstündekiler. Kolarov
Bak
and it'll slit through one of the
umutsuz gözlerle bakıyor
anlamıyor abi.
attackers.
orada.
But then the other attacker will pull out an A K forty-seven and shoot Raja dead, and then grab you and drag you out,
Anlamaya çalışıyor, anlamıyor. Beni de mi kaçıracaklar
Acaba
and
korkusu da var.
Navas'ı kaçırdılar, beni de mi kaçırdılar?
you and the goose will get away fast.
Arkada değişik iki tane tip var
Then there will be this
Yeni
falan böyle.
mad car chase through Boston with police cars and helicopters, but then your car will
moda bu mu diyor. Adamların gömlekler de bir garip.
Gömlekler falan da bir garip. Evet ya.
crash into Lewis Hamilton.
Ne bu ne abi? Saçma saçma bir şey ya.
And then a police helicopter will swoop down and save you,
Evet,
Yani
but then you'll notice
anlatmaya devam ediyor.
şu videodan sonra vazgeçebilirsin
blood coming from the pilot's neck, and he'll pull off his
Ya bunu yapan neyi
transferden.
mask and you'll see it was
Transferi riske atan bir hareket
hedefledi acaba?
And then it'll be the first kidnapper who we
bu.
Düşünüyor.
already thought Raja had killed, but he's alive.
Hala anlamıyor.
Düşünüyor.
And then you'll kill him and steal his parachute and jump out of the helicopter.
<laughs>
But then there'll be this freak tornado because of global
Bekliyor.
Aa.
warming, and it'll blow you to Morocco, and you'll fall out of the sky and land in a tree full of goats.
Ve evet
Ve
Uh, does that
geliyor.
ve müthiş final.
sound okay to you?
No diyor.
No diyor, kalkıyor.
Bak reddetti dediğim gibi. <laughs> Transfer yattı.
<laughs>
<laughs>